Herkese merhabalar sevgili dostlar. 9 Ocak Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Antalya'da 9 koşulu bir program olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar Salı günü. Evet, Adana'da 7 koşu var. 7 plase ve üçlü ganyan ayağıyla başlayacağız. Tek geçerek başlayacağız. Ardından altılı ganyana geçeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi ve tabii katıl üyesi olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bunlar önemli. Diğer bir kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı isimdeki kanalımıza da yine abone olmanızı bekliyoruz. Orada da arkadaşlar ekürümüzün yarış videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Düzenli olarak her gün videolar yüklüyoruz arkadaşlar. Gayet keyifli bir kanal olduğunu söylemek istiyorum. Evet, şimdi 7 koşulu programda ilk yarış saat 3'te koşulacak. Şart 2 dişilere mahsus bir koşu olacak arkadaşlar. X'li bir yarış, yani geçtiğimiz yıldan itibaren şart 2 düzeyini doldurmamış olan safkanlar start alacak. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1400'de kumda saat 3'te ilk yarış başlıyor arkadaşlar Adana'da. 6 safkan dediğim gibi burada tek geçeceğiz arkadaşlar. Bir safkanı seçtik. Bu ismi tek geçerek burada oyunumuzu yapacağız. Bizim tuttuğumuz safkan Ayan Kurşun'la birlikte 2 numara Rosmerta olacak. Son yarış performansında 8. elde etmiş olsa da bu grup içerisinde galibiyete en yakın gördüğümüz isim olduğu için 2 numara Rosmerta'yı tek olarak bırakıyoruz. En iyi derece meselesinde çok da fazla takılmayın arkadaşlar. Bundan çok daha iyi derece yapacaktır safkan. Burada zaten gördüğünüz derecelerin hiçbirisi bu safkanların en iyi derecesi olarak kalmayacak. Hepsi derecelerini geliştirecektir. Daha yeni 3 yaşına bastılar bunlar. Kasları vesaire geliştikçe daha iyi dereceler zaten yapacaklar. 2 numara Rosmerta tek dedik arkadaşlar. 7'li plase ve üçlü ganyan ayağında. Şimdi altılıya geçelim. Saat 3.30'da ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlıyor. 14 handikap, 4 yukarı İngilizler 2100 metrede kum pistte izleyeceğimiz 9 adet safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar. Evet, bu yarışta biz sizlere favori olarak 20 gün evvel koşup kazanan bir safkanla başlayacağız. Immortal Knight 2 numara diyeceğiz arkadaşlar. Ardından 20 gün evvel ikinci olsa da bugün kazanma ihtimali olan bir safkan Oğuzhan 1 numara diyeceğiz. Bunun ardından arkadaşlar birazcık daha sürpriz bir isim olacak belki ama Mehmet Salih Çelik'in bineceği Baby Daisy 7 numaralı safkana da dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. 9 gün evvel 4. olan safkan son 6 yarışında 4 kez tabela yaptı. Gelirse burada cazip olacaktır diye tahmin ediyoruz. Özellikle de 1 ve 2 numara yüksek kilodayken Baby Daisy 7 numaralı safkanın düşük kiloda uzun mesafede fark yaratması mümkün olabilir arkadaşlar. 2, 1, 7, 3 safkanlı bir sıralamayla başladık altılı ganyanın ilk ayağında arkadaşlar.
Evet, 3. koşuya geçelim. Saat 4'te Meydan 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada 11 adet safkanı izleyeceğiz. 11 safkan içerisinde favorimiz Müslüm Çelik'in bineceği safkan Give God 4 numara olacak. Rakiphanesinde tahmin edersiniz ki Ahmet Çelik'le 5 numara King Davut'u değerlendiriyoruz. Bu iki safkan bir kere gruptan ayrılıyorlar diyebiliriz diğer safkanları kıyasladığımızda. Ben burada iki safkanlı bir oyunu garanti ve yeterli bir oyun olarak yorumladığım için burayı 4-5 olarak iki safkanlı bırakmanızı tavsiye edeceğim. Fazla at yazmak isteyen varsa tabii ki yazabilir ama biz burada iki atı yeterli gördük arkadaşlar. Bu iki attan birisi kazanır diyorum. Hatta bu sebeptendir ki sıralı ikili değil ama ikili oynamanızı tavsiye edeceğim. 4-5 ikili oynayabilirsiniz arkadaşlar bu yarışta. 4-5 ikilisi oynanabilir. 6'da da yine 4-5 olarak geçiyoruz. 3. koşuyu arkadaşlar. Dördüncü koşu saat 4.30'da şart 3 x'li bir yarış. Yani geçtiğimiz yıldan itibaren şart 3'ünü doldurmamış 4 yaşlı Arap atları 1300 metrede kum pistte çıkıyorlar arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunmakta. Bu yarış için arkadaşlar favori göstereceğimiz safkan aynı zamanda altılıda da favori atmanızı, favori olarak tek atmanızı beklediğimiz bir isim arkadaşlar. 3 numara Ova Akçalı Ferit Yardımcı İdaresi'nde burada tek atmanızı bekliyoruz. Tabi rakip olarak 5 numara Avcım değerlendirilebilecek bir isim. Yine 4 numara Aziz Ağa değerlendirilebilecek bir isim. Hakeza 2 numara Mataracı değerlendirilebilecek bir isim. Fakat bu safkanların üçünün de ortak noktası 13 gün arayla geliyor olmaları iken bir aylık bir arası olan Ova Akçalı'nın çok daha burada rahat olmasını bekliyorum arkadaşlar. Verdiği bu dinlenme ve idman arasıyla birlikte 3 numara Ova Akçalı altılı ganyanda tek olacaktır bizim için. Dördüncü koşuda saat 4.30'da 3 numara tek. Sıralı ikili veremiyorum çünkü 2 numara Mataracı, 4 numara Aziz Ağa ve 5 numara Avcım bu 3 safkanın da ikincilik şansı olduğu kanaatinde olduğum için sıralı ikili tavsiye etmedim arkadaşlar. Bunu belirtmiş olayım. Bir de tabii 1 numara Dinamit var. Ondan mesela bahsetmedik ama onun da yine bir ikincilik ihtimali olabilir. 3 numara Ova Akçalı tek. 5. koşu Adana koşusu kısa vade 8, 4 yukarı Araplar 2000 metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. 8 safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir yarış. Bu 8 safkanın içerisinde favori olarak değerlendireceğimiz, net bir favori diyeceğimiz safkan bizim için yok. Birbirlerine yakın olarak görüyoruz bu isimlerin açıkçası burada düzeylerini. Fakat hani hem handikap puanı hem bu mesafede daha evvelki derecesi vesaire son dönem performansı diye bakarsak Ayhan Kurşun'un 6 numara Soydere bir adım önde diyebiliriz arkadaşlar. Tekrar kuma çıkacak 28 günlük arasıyla birlikte dikkatimizi çekiyor.
Soydere'yi alternatif tek olarak bırakabilirsiniz tabii ki ama böyle yarışlarda hiç belli olmuyor ne olacağı. O yüzden ben bir kere burada 2 numara canım kardeşim Ercan Çankaya ile birlikte dış start tercihi isteyen tek safkan. Bu isme dikkat etmenizi tavsiye edeceğim arkadaşlar. 21 gün evvel son yarışında kazandı. 2 numara canım kardeşime burada şans tanıyabiliriz. Peki bunun haricinde başka bir tercihimiz olacak mı arkadaşlar? Mesela 7 numara Büyük Yıldız benim burada dikkatimi çeken bir safkan. Büyük Yıldız düşünülebilir kuponlarda. Veya yine Baytos'un oğluyla belki deneme yapmak isteyenler olabilir. Yani burayı ya tek atın ya 3 atta bırakın arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 3 atın ikinci atı canım kardeşim olur. 2 numara olur. 3. atı da hani Büyük Yıldız ya da Baytos'un oğlu, ikisinden birisini tutabilirsiniz burada. Ama Kaşamum Kara da belki bir deneme olabilir. Yani 3. atı size bırakıyorum, öyle söyleyeyim. Tuttuğunuz at varsa yazarsınız. Yoksa 6 numara alternatif tek, 2 numara yanına ilk ilave, 3. atı da karar sizin arkadaşlar. Yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz bir isim. 6. koşu saat 5.30'da şart 4 dişi X1'li bir yarış. Yani geçtiğimiz Temmuz ayından beri şart 4'ünü doldurmamış olan 4 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte çıkacaklar. 6 safkan start alıyor. 24 gün evvel koştu, kazandı. Burada da kazanmaya en yakın isim Ercan Çankaya ile 2 numara Hikaye arkadaşlar favorimiz olacaktır. Ama tabii mesafe uzun, her şey değişebilir. Birçok ihtimal var. Yani her yarış farklı bir hikaye doğurabilir arkadaşlar. Bu yüzden bilhassa 3 numara Real Chance, Kurtere Kürüsü safkanını ve 6 numara Last Tulip'i değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum bu yarışta. Last Tulip tabi bir hafta arayla geliyor. Birazcık daha az bir dinlenme arası var. Hani bu 1900'de nasıl bir performans sergiler biraz soru işareti olabilir ama burada Real Chance bilhassa son yarış ikinci kalan safkan. Mesafe 1900 iken hani bu yarışta tekrardan bir bakmak lazım, değerlendirmek lazım. O yüzden hani 2 numara Hikaye yine bir alternatif tek olabilir. Ama 2-3 yapsak da pek bir şey kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Bütçenize uyuyorsa 2-3 yapın, yoksa 2 numarayı tek bırakabilirsiniz. Bence 2-3 yapılabilir arkadaşlar. Burada 2 safkanla garanti bir oyun yapabiliriz. 7. ve sonuncu koşu saat 6'da Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400'de kumda çıkacaklar arkadaşlar. 10 safkan var. Bir ay evvel koşup ikinci olan Ahmet Çelik'le Asmar Dubai 1 numarayla başlıyorum. Ardından arkadaşlar Ayhan Kurşun'la Silence of Reality 6 numarayla devam edeceğim. Bir üçüncülük bir beşinciliği var safkanın. Daha sonra 7 numara Şerdil Mehmet Salih Çelik'le Dayudon Ekürüsü safkanı.
Burada tavsiye edeceğim. Her ne kadar son yarış 16 gün evvel 6. kalsa da ekürisiyle birlikte 4 numara İsmet'im diyeceğim. Hışman Çizik idaresindeki safkan burada yazmanızı önereceğim. Daha sonrasında arkadaşlar başka bir isim varsa eklemek istediğiniz kuponlarınıza tabii ki ilave yapabilirsiniz burada. Bizim bu koşu için tercihimiz önce 1, sonra 6, ardından 7, ardından 4 şeklinde oldu arkadaşlar. 4 atlı bir oyun bu koşu için. Evet, alternatif tekimizi ve tekimizi hatırlatalım arkadaşlar. 6. koşuda 2 numara Hikaye alternatif tek olabilir. Onun dışında 5. koşuda 5 numara Soydere'yi alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz. Esas tek olarak gördüğümüz isim 4. koşuda 3 numara Ova Akçalı oldu. Ama zaten alternatif teklerle bir takım değişiklikler yapabilir veya 3 teke kadar bile çıkabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuzu her bütçeye göre vermeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. Antalya tahminleri de yayında. Orada 2 altılı var. Tabii ki daha çok bütçeyi oraya ayırdık arkadaşlar. Orada daha fazla oyun yapabileceğiz. O yüzden Antalya'yı da izlemenizi tavsiye ediyorum videosunu diyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.